Sevgili Ceviz T V takipçilerimiz, bugün fidanlıktayız. Yoğun bir yağmur vardı. Yağmurdan sonra kontrole geldik. Size kısa bir video çekmek istedim. Değişik fidanlarımız var. Bunları göstereceğim. Ama ilk önce ee, küçük aronyalarımızda, aronya fidanlarımızda e, ot temizliği ile ilgili kısa bir gösteri yapmak istiyorum. Evet. Burası aronya fidanlarımız. Gördüğünüz gibi. Ama gördüğünüz gibi çok fazla aronyadan fazla ot var. Biz saksılarda bu otu temizlemek durumundayız. Bunu özellikle sizin için çekiyorum. Çünkü aronyada en önemli problemimiz ot. Otu mutlaka temizlememiz lazım. Evet, temizlediğimiz saksıyı görüyorsunuz. Hiç ot kalmamalı. Şurada temizlediğim otların toprak bölümlerini aldıktan sonra bu otları böyle bir kovada topluyorum. Bunları daha sonra burada bizim kırmızı bir bidonumuz var, görüyorsunuz. O bidonumuz bizim kompost bidonumuz. Yabancı otlarımızı orada temizliyoruz, topluyoruz. Daha sonra da onları gübreye çeviriyoruz. Bu koyduğum, burada topladığımız yabancı otları da atmayacağım. Kompost bidonuna koyacağım. Onlar bizim için birkaç ay sonra tekrar gübreye dönecekler. Evet, görüyorsunuz. Bu otu böyle komple alıyoruz. Kasım ayındayız. Kasım ayında olduğumuz için yavaş yavaş aronyalarda yapraklarını da döküyorlar. Hala bol yapraklı olanlar da var.
Evet. Şunu hiçbir zaman unutmayalım. Diktiğimiz kültür bitkilerinin onlar için beslenmeleri için bu saksılara koyduğumuz bitki besin maddelerini o kültür bitkilerinden başkası paylaşmamalı. Yani temizliğini bakın ne kadar ot. Bunları bırakırsak çok değil, bir hafta sonra bu saksıları tanıyamazsınız. Evet. Şu aronya fidanımızı görüyorsunuz. Şöyle elime de alabilirim bunu. Yeni alttan gelen yeni sürgünleri de görüyorsunuz. Evet sevgili takipçilerimiz, yabancı ot çok önemli. Fidanlığınızda, bahçenizde yabancı otlarla kesinlikle mücadele etmeniz gerekir. Bu mücadeleyi güzel yapamazsanız bütün emeğiniz boşa gider. Evet, tekrar fidanların arasında, fidanların arasında az bir şey gezinti yaparak bu videoyu bitireceğim. Bunlar aronya fidanlarımız. Şu sıramızda böyle aronya fidanı. Bunlar yaban mersini fidanlarımız. İleride büyük yaban mersinlerimiz var. Biraz yürüyelim.
Evet sevgili takipçilerimiz, <clears throat> Ceviz T V videolarını beğeniyorsanız bizi takip etmeye, beğendiğiniz videoları paylaşmaya devam edin. Biz de sizler için daha yeni, daha güzel, daha farklı videolar çekmeye devam edelim.